Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Masallarda bir de masal planı vardır. Masal planı dediğimiz zaman masalların döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek bölümlerinden oluştuğunu ifade edebiliriz. Hatırlarsanız biz bu serim, düğüm, çözüm kavramını hikaye konusunda görmüştük. Hikayeler gerçek, yaşanmış veya yaşanması mümkün olayları anlattığı için hikayelerde sadece bu serim, düğüm, çözüm bölümleri yer alır arkadaşlar. Fakat masallarda olağanüstü, hayal dünyamızda yaşayabileceğimiz olaylar anlatıldığı için masalların planı hikayenin planından biraz daha farklıdır. O yüzden masallarda önce döşeme bölümü yer alır, sonra serim, düğüm, çözüm ve son bölümde de dilek bölümü yer alır arkadaşlar. Peki bu bölümler nedir? Nasıl tanımlayabiliriz? Sevgili öğrencilerim, döşeme bölümü dinleyicinin ilgisini çekme amacı taşıyan tekerleme bölümüdür. Demek ki tekerleme hangi bölümde yer alıyor? Döşeme bölümünde yer alıyor. Tasa Kuşu masalında, kitabımızda okuduğumuz Tasa Kuşu masalında olduğu gibi evvel zaman içinde, kalbur saman içinde gibi kalıplaşmış sözlerin olduğu bölüme biz ne diyoruz? Döşeme bölümü diyoruz. Bir de serim bölümü var. Serim ise Tasa Kuşu masalını hatırlayalım gene. Orada olduğu gibi kişilerin tanıtıldığı ifadelerin yani kişilerin tanıtılmasıyla ilgili ifadelerin ortaya konduğu bölüme de biz olayın ve kişilerin tanıtıldığı bölüme de biz serim bölümü diyoruz. Mesela Tasa Kuşu masalında ne vardı sevgili arkadaşlar? İşte bir memleketin birinde gibi bir giriş vardı biliyorsunuz. Düğüm bölümünde ise olaylar gelişir, çatışma ortaya konur. İyiler ve kötüler bu bölümde belirginleşir. Yani biz okurken kim iyi kim kötü bunu algılarız, anlarız. Olayın ayrıntılarına girilir, merak duygusu yoğunluk kazanır, olaylar hızlanarak bir çözüm noktasına doğru yönelir. Tekrar Tasa Kuşu masalımızı hatırlarsak, burada da Tasa Kuşu'nun sülün kızı kanatlarının arasına almasıyla gelişen olaylar düğüm bölümünü ne yapmaktaydı? Oluşturmaktaydı. Çözüm bölümünde ise sevgili öğrencilerim, düğüm bölümünde belirginleşen çatışma bu bölümde iyilerin kazanması ve kötülerin cezalandırılması şeklinde çözümlenir. Tasa Kuşu masalından tekrar örnek verirsek, Oh dedenin sülün kızın dileğini yerine getirmesi çözüm bölümünü oluşturuyordu. Ve son bölüm olan dilek bölümünde ise masal onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.
Darısı yurdumuzun güzelleri başına gibi iyi dilek bildiren kalıplaşmış sözlerle son bulur. Veya işte gökten üç elma düştü. Biri söyleyenin, biri dinleyenin, biri de tüm insanların başına gibi kalıp sözlerle ne yapılır? Masal bitirilir. Masallar dünya edebiyatında da karşımıza çıkmaktadır. Yani sadece yerli masallarımız yok. Dünya edebiyatında da masallar var. İşte Binbir Gece masalları, Andersen masalları gibi. Masalların sevgili arkadaşlar ortaya çıkışıyla ilgili bilgilere bakarsak eski Yunan'da Ezop masalları bilinen en eski masal fable örnekleri olarak kabul edilir. O zaman masalların ortaya çıkışı ile ilgili çeşitli görüşlerin ileri sürüldüğünü ifade edelim. Yaygın görüşe göre masalların kaynağı eski Yunan ve Hint mitolojileridir. Yani efsaneleridir. Eski Yunan Ezop masalları bilinen en eski masal fabl örnekleri olarak kabul edilir. Milattan önce 6. yüzyılda yazıya geçirilmiş olan Ezop masallarında kahramanlar genellikle hayvanlar arasından seçilmiştir. Hint edebiyatında da Panchatantra adlı eser ve Beydeba'nın Kelile ve Dimne adlı eseri doğudaki ilk masal ve fabl örnekleri arasında görülür ve yer alır. Gene Arap ve İran kaynaklı Binbir Gece masalları, Doğu toplumlarının hayal dünyasını bize yansıtan en güzel örnekleri vermektedir. Masalların anlatıcısı ise Şehrazat'tır. Eserde hikaye içinde hikaye anlatım tekniği kullanılmıştır Binbir Gece masallarında. Binbir Gece masalları birçok dile de çevrilmiş, yüzyıllarca geniş bir coğrafyada dilden dile dolaşmış, edebiyatta ve sinemada da defalarca işlenmiş, dizi filmlere, sinema filmlerine çevrilmiştir. Değerli arkadaşlar, Grimm kardeşler olarak tanınan Jacob ve William Grimm, Almanya'da halk arasında yaşayan masalları derleyerek 1812 yılında Çocuk ve Yuva Masalları adıyla yayımlamıştır. Bu masallar Grimm masalları diye de tanınmıştır. Kibritçi Kız masalıyla tanınan Danimarkalı yazar Andersen ise 1835 yılında Çocuk Masalları adlı eserini yayımlamıştır. Andersen'in birçok masalında da iyilik ve güzellik üstün gelirken kendi yaşamından da izleri bize yansıttığını söyleyebiliriz ve kendi yaşamından izler taşıyan masallarında iyimserliğin yerini kötümserliğin ve hüznün aldığını görmekteyiz. Andersen'in bazı masalları fabul özelliği taşımaktadır. Türk Edebiyatı'na gelirsek, Türk Edebiyatı'nda Uygur dönemi eseri olan Kalyanam Kara ve Papam Kara masal özelliği gösteren ilk eserlerdendir. Demek ki Türk Edebiyatı'nda Uygur dönemi eserlerinden Kalyanam Kara ve Papam Kara masal özelliği gösteren ilk eserlerdendir. Osmanlı dönemine geldiğimizde sözlü gelenekten derlenerek hazırlanan Billur Köşk masalları ilk Türk masallarındandır. Demek ki Osmanlı dönemlerinde halk geleneğinden ne yapılmakta? Derlenmiş olan Billur Köşk masalları. Bu da ilk masallarımızdandır. 19. yüzyıldan itibaren ise Türk halk edebiyatının sözlü ürünleri içinde kıssa adıyla anılan masal için mesel sözcüğü kullanılmaya başlamıştır. Mesela halk arasında darbı mesel kelimesini, kelime grubunu duymuşsunuzdur. Ne demek bu darbı mesel? Yani kıssa, halk arasında söylene gelen işte masalımsı türde anlatılar, olay anlatımları anlamına gelmektedir. Masal sözcüğünü gerçek anlamına bağlı olarak kullanan ilk sanatçı, ilk edebiyatçımız Namık Kemal'dir değerli öğrencilerim. Namık Kemal, masalı eğitici, terbiye edici özellikle bütünüyle hayali olaylardan meydana gelen bir anlatım türü olarak tanımlamıştır. Halkın dilinde yaşayan masallar Pertev Naili Boratav, Eflatun Cem Güney, Naki Tezel gibi araştırmacılarımızın çabalarıyla derlenmiş ve kitap haline gelmiş ve bugün kütüphanelerimizde yer almakta. Ders kitaplarımız veya değişik çalışmalarda bu kaynaklara başvurularak çalışmalar sürdürülmektedir kıymetli öğrencilerim. Kıymetli öğrencilerim, Türk masal kahramanlarına bakarsak, Türk masal kahramanları devler, cadılar gibi olağanüstü özelliklere sahip varlıklar ile insanlar ve hayvanlardır. Masallarda padişah, Hızır, derviş, hükümdar, Keloğlan gibi iyiliği temsil eden unsurlar mevcutken devler, cadılar, vezirler ve benzeri gibi kötülüğü temsil eden kahramanlar yer alır ve bunların karşılaşması ve çatışmasıyla iyilik ve kötülük çatışır ve sonunda iyiler galip gelir. Ve masallarda sıkça rastlanan hayvanlar ise tilki, aslan, zümrüdü anka kuşu. Bunlar da masallarda sıkça rastlanan kahramanlardır. Değerli arkadaşlar, ders kitabımızda bu konuyla ilgili değişik Masal örnekleri verildi biliyorsunuz. Bunları kitabınızdaki masalları okuyarak metni anlama ve çözümleme sorularını da çözerek ne yapacaksınız? İşleyeceksiniz ve bir sonraki konu olan fable konusuna geçeceksiniz. Biz de videomuzun bu bölümünde masal konusunu sizlerle işlemiş olduk. Öz bir şekilde anlatmış olduk. İkinci dersimizde, bu dersimizin sonrasındaki videomuzda fable konusuna geçeceğiz ve fable'la masal arasındaki farklılıklara değineceğiz. Masalın özellikleri ve fable'ın özelliklerini bir kez daha özetleyeceğiz ve nasıl sorular çıkar, bu konudan nasıl sorular gelir, bunlar üzerinde duracağız. Değerli öğrencilerim, kanalımızı takip ettiğiniz ve abone olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek ve buluşmak dileğiyle gözlerinizden öpüyorum. Arkadaş çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımızda yazılı sorularımız da mevcut. Hem birinci dönem yazılı sorularımız hem ikinci dönem yazılı sorularımız. Aynı zamanda sorumluluk sınavı yazılı sorularımız da mevcut. Bunları da oynatma listelerine tıklayarak ulaşabilir ve çözebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.